Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım.
İngilizce her sıfat arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Arkadaşlar bugün kasa ve deste açılışı yapacağız. Videoya geçmeden önce sizi biriyle tanıştıracağım arkadaşlar. Çok değerli, sevdiğim bir kardeşim. Birazdan Discord sunucusunda olacak kendisi. Hemen sizi tanıştırdıktan sonra videoya geçelim. Ah be usta, seni beklerken ömrüm gitti be. Daha 2 saat önce yazdık.
Ne?
Daha 2 saat önce yazıştık. Geleceğiz geleceğiz dedi. Daha gelmedi.
Ben mi?
He. 2 saat öncesinde.
Arkasından, arkasından öyle oynadın ya, o yüzden çıkayım dedim yani.
Yok, ondan önce yazıştık ya, yemeğe gidecektim falan.
He, o, bir işim çıktı dedim ya sana.
He, evet. Olur öyle şeyler ya.
Benim her an işim çıkabiliyor ya.
Aynen, belli olmuyor. Yani öğrencisin. Baba ne derse o olur.
Aynen.
Ben öğrenciyim, fakirim tatlım, Starbucks'larda takılamam anla.
<laughs> Evet, sen ne yaptın?
<laughs> Ne yapayım? Ya kasa açılışı yapacaktım video için de. Bu arada yayındayız.
He.
Kendini bir tanıt ya.
Yayında mıyız? He.
Tabii. Yani o kadar geldik, o kadar çekim için hazırlandık yani bir zahmet.
Tabii.
Kendini tanıt.
İsmim Polat, soyadım Alemdar. <laughs>
<laughs>
Ne kadar komik.
Aa bak, bu arada bizim lakabımız benim Memati, Nurullah'ın ise evet Polat.
Memati, benim de Polat. Polat.
Vay usta be, uzun zamandır görüşemedik.
Memati, yaşlandın sen.
Ve bugün Memati'nin çok şahane bir kasa açılışını izlemekteyiz şu an.
Oo.
Heyecanla bekliyoruz.
Bak bu kasa açılışı normalde arkadaşlar videoda bir aydır, 1,5 aydır biriken kasaları açınca yani ne ihtimalle sınırsız çıkar, ne ihtimalle sınırsız çıkmaz. Bu birikmiş kasalar ve desteler aynı zamanda bu Zula Pass'ten gelenler hariç. İhtimalle sınırsız çıkar mı o tartışılır. Arkadaşlar hemen sizler için çok fazla bekletmeden kasaları açıyorum. Ağustos kasasından başlıyorum. Sen anlat ustam.
25 tane. Hadi başlayalım.
Yo ne 20 28 saniye o.
28.
Aynen. Ya burada sadece 150'ye yakın bir kasa var burada. Şimdi hepsini tek tek açacağız. Ne yapacağız? Tek.
Oo, bir sınırsız çıkartmamız var ya.
Ya kesinlikle vardır muhtemel. Yani onun için bu kadar biriktirdim yoksa.
Geç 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 geç.
Hadi.
Yok. Neon falan veriyor da neon bir o kadar güzel mi ya? Garanti deste.
Ya desen olarak güzel de
Ben normalde desen ben normalde deste falan kullanmıyorum pek.
ama şey verse böyle bir sınırsız versin.
Hatta bak ben de silahlarımda burada hatta şöyle göstereyim özellikleri de. Bak AUG'a bile bak o kadar şey var, desen var. Ha, çok fazla yok ama yani var yani. Ama <laughs> var yani.
Var yine. <laughs>
<laughs> Ama yine de tercihen kullanmıyorum.
Hı hı.
Niye Temmuz kasası çıktı ya? Ha, herhalde azalttığım için.
Evet.
Ya sınırsız bir bomba çıksa, ikili bomba. Vallahi bu sınırsız ikili bomba için var ya.
Bomba dehşet güzel olur ha.
Aynen. Ya C5 de olur yani. C5 fena değil. Yani C5 bombası biraz hani affedersin biraz şerefsiz bir şey de bomba da.
Aynen.
Sonradan mı şerefsiz oldun, anadan doğma mı?
<laughs>
<laughs> Zaten C5 olmasa e-spor maçında yasaklanmıştı ilk çıktığı zamanlar.
İşte harbi mi?
Ya harbi. Arkadaşlar ek bilgi vereyim size de. C5, ikili C5 ilk e-spor maçlarında yasaklanmıştı. Yani bayağı bir yasak konuldu. Kullanmak yasak yani.
Ya çok
Direkt diskalifiye.
<laughs> Ya aldıktan sonra ne oluyor? Yani oyun tamamen kaybediliyor mu yoksa oyuncu eleniyor mu? Ne oluyor?
Yani şimdi bir kere zaten Zula'nın şeyinde Zula zaten Non-stop İstanbul'daki Non-stop e-spor merkezinde Zula maçları oluyor.
Hı.
Zaten Zula'nın kurulduğu bilgisayarlara denetleniyor onlar. Yani zaten Zula ayrıyetten izliyor. Arka teknik ekip izliyor.
Ha, ya bir de şöyle bir şey var.
Hile mile olursa.
Adam mesela bir yıllık
İstesen de giremezsin yani. İstesen de giremezsin. İkinci C5'te.
<laughs> C5 geldi. Yani ne bileyim hani normalde Zula'nın yapması gereken bir şey de hani mesela adam bir yıllık bir şey aldı, C5 aldı diyelim atıyorum. Yani ama Zula ertesi gün bunu yasakladı. Peki o durumda ne yapıyor? Ne oluyor?
Nasıl yani anlamadım. Tekrar söyle bir.
Ya mesela adam öncesinde C5'i bir yıllık iki yıllığına almış yani mesela çantada, mağazadan.
Bir yıllık mı aldı? Tamam evet. Almış tamam duruyor.
Ama Zula kendisi kaldırmış yani ertesi gün. Peki o iki yıllık olan
Ha, hayır, kaldırmış derken yani hesabından C5'i kaldırmıyor yani. C5'i setlere koymak yasak.
ha tamam.
Yani ki normal o e-spor İstanbul'daki non-stop e-spor merkezinde e-spor maçı esnasında C5 koyamaz. Sonra evine gidecek ya sonuçta akşam eve gidecek. O zaman isterse C5'te oynasın yani.
<laughs> Vay be
O esnada oynayamaz yani.
adresine kadar biliyor ya. <laughs> Çok fazla takipçisi.
Ama çünkü çok mantıklı bir şey. Çünkü e-spor maçları böyle çok yani çok önemli kritik maçlar. Şimdi adam o kadar önemli maçı kazanıp bir de bombanın içine C5 yerse gerçekten çok kötü olur yani. Bu hani
Ha, ama o
bombanın içine saklıyorlar ya, kurduğumuz bombanın içine. İçine C5 saklıyorlar.
aynen.
O gözükmüyor bir de. Çok sıkıntı olur yani. Yaptıkları mantıklı bence.
Ha, ya aslında mantıklı da eğer bombayı yedikten sonra bazen rezil duruma düşebiliyorsun ya. Hani
Aynen işte rezil duruma düştüğü için.
adam şey diyordur yani, ay C5'i görmemiş mi? Tam gözünün önündeydi falan. Hani bazen gözden de kaçabiliyor bu arada.
Evet. Gözden kesin kaçıyor zaten. Çünkü ikili C5'i bombaya koyunca gözükmüyor ya hiçbir yeri.
Ha, <laughs>
Adamın biri lastiğe koyup duruyordu. Lastik var ya, lastik de siyah. İkili C5 de siyah. E-spor maçında öyle bir şey düşünsene. Adam herkesi öldürüyor, tam bombayı kuracak. Bom. Şey C5 patlıyor.
Aynen öyle. Bir de bir yandan da şey de oluyor. Hani onu saklama bug'ı falan da var. Yani tam olarak
Ha aynen öyle. İşte baga giriyor orada, baga giriyor bazen. Gözükmüyor hiç.
aynen yani istesen de istemesen de bazen bug'da bir kere kalmıştı ya. Bombayı ben o kadar aradım da. Hani o kadar taramama rağmen hiçbir yerde yoktu.
Hı hı.
Ekstradan bir bombayı imha edeyim dedim. Tam yanımda patladı. Bak baktığım yerde patladı. Nasıl oluyor ki yani, yüksek kalitede oynayınca mı yoksa düşük kalitede oynayınca mı böyle gözüküyor onu da bilmiyorum yani.
Hı hı. Öyle ya. Ama güzeldi ya.
Ya,
E-spor maçları çok güzeldi. Mesela direkt küfür etmek direkt ban sebebiydi.
ya eskiden daha güzeldi ya. Hatta bugünlerde biraz hani iyi olmaya başladı bu arada da. Bilmiyorum yani.
Biraz biraz iyileşme oldu ya. Yavaş yavaş iyileşiyor gibi.
Yani Ahmet abi de inşallah burada düzeltir ya oyunu.
İnşallah.
Ya,
Ahmet abi buradan selam gönderiyoruz.
<laughs>
Kaptan ATX.
Aleykümselam diyelim biz onun yerine de. <laughs> Var mı burada? Ya çıkmadı ya. Gerçekten bizim bahtımıza. Asıl
Ama e-spor maçları çok zevkliydi ya. Fenerbahçe, Galatasaray, Çamlıca, Beşiktaş.
ha özellikle Vons'u geçen de dün müydü? Vons'u gördüm ama Vons değil yani. Vons fanı mı diyeyim, sahte Vons mu diyeyim artık ne denirse artık.
Onsuz nerede gördün? Dışarıda mı gördün?
E, Kalp koymuş, yanına da Vons yazmış. Hatta ona bıçak bile atmışım yani. <laughs> Ama gerçek değilmiş bu arada.
Ha yok yok, oyunu bıraktı zaten.
Aynen yani uzun zamandır video da atmıyor yani. Muhtemelen bırakmıştır.
Bizde attı. Şey geçti, Twitch'e geçti.
Nereye geçti? CSGO'ya mı?
Twitch. Twitch. Oyun olarak bilmiyorum da ya Valorant'a geçti, sonra Valorant sıktırdı yani, sıkılmış.
Ha.
Bilmiyorum şu an ne yapıyor ya.
Ya şu an hiç ses de etmiyor yani. Önceden izlediğimiz bir abimizdi.
Muhammed YT vardı. Muhammed YT'yi biliyorsundur.
Ha, Muhammed Yıldız mı?
Diggle, Diggle, Diggle Woo, Diggle Woo diyorlar ya, Diggle atıyordu hep, Diggle'la HS atıyordu.
Ha, evet.
Muhammed YT.
Bilmiyorum onu, yani çok fazla yaygın izlemedim.
Ya o çok meşhur ya. O da Vons'la eşit meşhur. Hatta Vons'tan daha fazla abonesi vardı YouTube'da.
Harbi mi? O zaman 3K 400K vardır o zaman.
Harbi. Bak şu alttan yaz. Alttan gir YouTube'a.
Daldık daldık. Buradan geri kalanlar da umarım çıkar yani.
İnşallah hadi Memati.
Olmadı desteği de açacağız zaten de. Çok fazla şey değil, dert değil yani. Yani bu arada şunu da söyleyeyim. 30 günlük ekstralar da geldi. Yani en azından onun için daha doğrusu kasa açmak istedim de.
İyi.
9000 ZP ile geçiniyordum. Bari dedim hemen acilinden bu birikmiş kasaları açayım dedim.
Hı hı.
Ne gelecek acaba? Ya güzel bir silah gelse de ya da sınırsız bıçak.
Hı hı.
Bitti mi? Ya yapma be. Sanki bu oranları düşürmüşler ya. Diğer hesaptan
Kasa ya biz çok sağlam kasa yok şu. Var mı kasa, sağlam kasa? Yani sınırsız kasaya bakacaksın.
vardı.
Bazı kasalar var ya, içinden hiçbir şey çıkmıyor.
Evet.
Sadece sınırsız çıkıyor yani. Öyle kasalar vardı oyunda.
Ya önceden vardı evet. Hatta etkinlik için getiriyorlardı bunu. 50 bin 50 bin. Gel ya gel gel. Gel. Biraz daha gelsin <laughs> level atlayayım. 56 level olurum herhalde. Yok yani biriktirince sanki tek tek açmanın da arasındaki bir fark yok gibi.
Hı hı.
Neyse ZP'ler arttı artık ya.
Önceden var ya AUG MPT almak Zula altınıylaydı.
Avuk ne?
AUG MPT falan alıyoruz yani biz şu an 3 günlük SP ile mesela.
Evet.
Önceden onlar alınmıyordu. Onlar için Zula altını yatırman lazımdı oyuna.
Abi şu anda başka bir silah için de şu an geçerli.
Hayır bak ama bir haftalık alabiliyorsun yani bak. 3 günlük ZP'li var. 3 günlük şekilde ZP satılabiliyor.
Hmm.
Ben diyorum ki hiç ZP'li yoktu yani. Hiç ZP butonu yoktu.
Yani o kötü işte. Yani başlangıcında güzel bir şey yapman lazım da.
Başlangıcında o oyun var ya çok fena para kazandı var ya. Aklın hayalin durur.
He. Yani daha doğrusu başlangıçta zenginler yüklenmiştir diye düşünüyorum.
Bir ara sene Zula'nın çektiği filmi izleyelim. Biliyor musun? Zula film çekti.
Harbi mi? Ne zaman?
Harbi. YouTube'a yaz. 6 bölüm. İstiyorsan şu an izleyelim, istiyorsan sonra.
6. Tamam dur şu yayından hemen sonra ona geçelim de. Bir izleyelim.
Tam kafadan espor duydun mu hiç? Tam kafadan espor.
Yok. Onu hiç duymadım ama
Benim kanalın adı niye öyle? Fark ettin mi şimdi?
yok. Hiç Hiçbir detayını yakalayamadım onun. Tam kafadan e-sporun
Dur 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 bekle. Beraber Zula'nın filmi Mesut Can Tomay biliyor musun?
hangisi?
Mesut Can Tomay var ya, saçı kıvırcık ünlü. Mesut Can Tomay.
Yok. Ha evet, onu biliyorum biliyorum, evet.
Ali Biçim Mesut Can Tomay. Ha işte onlar orada oynadı.
Harbi mi?
Harbi bak izleyelim beraber. Biz çok sarıyor var ya. Ben ara sıra 6 bölüm ama 6 mıydı? Ya 6 ya 6 6.
Hı.
6 bölüm ama 6 bölüm, her bölüm yarım saat falan ortalama.
He.
Ara sıra izleyip izleyip bitiririm.
3 saate kadar denk.
Ya, anılarım canlanıyor var ya, onu tavsiye ederim sana. Çok profesyonel olma.
O
Bence çok komik ve eğlendirici yani. E-spor maçına falan gidiyorlar filmde. Kaptan Tex de oynuyor filmde.
Oo iyi. İzlenir aslında.
Çok heyecanlı, çok yani bak bir izleyelim, hem güldürücü, hem aksiyon var, hem heyecanlı.
Eh, yani izlenir aslında. Ben bir bakayım yani bundan hemen sonra.
Beraber izlesek daha güzel olur mesela. Sen yayın açsan ben de buradan beraber izleriz yani.
Ya olur olur. Zaten Discord'da canlı yayın var zaten. Şuradan da hemen şey yapayım. Destelere geçtik. 10 tane kral deste geldi ama aynen.
Testlere mi geçtik? Hepsini bu videoda açma bence yani, sonra da biriktirebilirsin başka videolara.
Başka bir yer ama.
Ya işte sen bilirsin. Desteleri başka videolara da bırakabilirsin. Bu sadece kasa açılımı olsun bence.
Tamam, olur. Öyle yapalım o zaman.
Tamam, sen kapanış yap.
Neyse. Evet. Bu video bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ve yorum yapmayı unutmayın.
Aynen. O da önemli. Bu arada yakında bir çekiliş yapacağım. Usta sen de dahilsin burada.
Oo, güzel.
Senin de katılmanı bekliyorum bu arada.
İnşallah. Her zaman Memati.
Evet. Tamam.
Dursun.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.